Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mulika. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Zaten oyun başlıyor. Oyun başlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Hızlıca bir ee, kanka ne yaptım be? Ne yaptınız be? Ne yaptınız be? Neyse. Aynen bir dakikadır. Hop, ben hızlıca yol çekeceğim hacı. Ben full şey yapacağım ya. Koş hacı koş. Allah koş ya. Başka şeyimiz yok. Direkt o zaman burayı hızlandırayım. Aa, aa bak. <laughs> Hızlandırmaya gerek kalmadı bile ya. Öldüm çünkü. Neyse. Basalım ben. Bak bizimkiler ne yapıyor lan? Bak anlamıyorum ya. Bunlar ne yapıyor burada? Sohbetleşiyorlar. Bir şeyler yapıyorlar ama. Lan, dur. Heh. Bir yol çekin hacı. Ben de tam bir e, şey lazım. Galiba bu yatak onda. E, çünkü A F K mı la bu acaba? Neyse. Çok demrimde. Lan ben bir taş kılıç yapayım ve basayım ya. Oğlum hala ortada hiç şey yok. Neyse artık elmasa gideceğiz ya. Ortaya çekmekle uğraşamam ben ya. Ha, buradan direkt yatak kırma ya. Akıllı tost. Helal lan sana tost. Atlayalım kanka üstten de. At, sen atla deyince atlayacağız. Ee, ne oldu? Gel gel gel. üç üç iki bir atla. Vurdum vurdum vurdum. Oğlum burası var ya, neler neler oluyor burada. Aldım. Ay canı bir, tamam. Ee, galiba hepimiz öldük. Evet. Koş koş maviye koş, maviye koş. Direkt direkt koş koş koş. Oğlum, sarı ne yapmış lan yatakları öyle. Baksana da şu sarıya. La helal olsun sarıya. Güzel yapmışlar. Ee, hadi hadi ben de ben de ben de. Hayır, vurdum vurdum. Tamam vurdum, çok iyi. Tamam düştü. Aa ne oldu? Aldım güzel. üç demir çıktı adamdan ama. Bize gelmiyorlar değil mi? Ha, gelmiyorlar. Ben direkt maviye ya. Herkesin maviye gitmesi lazım şu an. Ee, bizimkiler mavide mi? Yok. Şu an mavi ortadaki yolunu kırıyorlar. Haklılar. Ben de olsam ben de kırarım. Biz varız. Oo, oo, helal olsun. Helal olsun. İyi vurdu. Ee, bizimkiler ne yapıyor şu an? Bakayım. Bir kırmızı buraya gidiyor. Aa biz yeşile gitmişiz. Dur dur. Ben de yeşile gideyim. Ama benim aslında base'de kalmam lazım ya. Neyse ben de bir yeşile gideceğim artık. Demek ki bize saldırdılar. Görüşeceğiz oğlum sizle. Bizim galiba bütün herkes yeşile doğru gidiyor. Evet. Oo sarılar da yeşilde. Tamam. Çok iyi. O zaman yeşil bitti ya. Gelin lan. Gel lan yeşil. Tamam. Valla. <laughs> Biz de buradayız ya. Bütün şu an takımlar, üç takım da burada. Sadece mavi burada değil. Ee, gelin oğlum. Beni göremiyorlar galiba. Yok görüyorlarmış. Vuruyorum bayağı ama öldüm ya. Maviler mi geldi bize? Dur dur. Hayır hayır. Tamam gelsinler. Gel gel gel.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Ne iş Allah için. <laughs> Blok kurdu gitti ya. Garip. Neyse. Koşalım biz. Koştur koştur koştur. Ee, <clears throat> tamam. Bas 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 bas. Ee, bas, basamadık. Lan ödüm patladı. Oğlum öyle gelir mi lan? Ödüm patlıyor insana. Oğlum ya oğlum nasıl, nasıl atladı lan o? Neyse öyle. Ee, yeşiller kırılmış. Güzel yani normal yani. Yeşilde kaç bin kişi vardı? Ee, oo kırmızılar yok bize geliyor zannettim kırmızılara. Mavilere gitmemiz lazım bizim ya. Kırmızılar bizi zoruyor. Bir yerden bomba geldi ama. Hakkımız hayırlısı. Hadi biz de koşak. <laughs> Yeşili patlattık, kaçıyorlar ya bizimkiler. Ee, gidemem büyük ihtimal. O zaman ben de kaçayım ya. Gidelim. Bence öldürek öldürek. Öldürek öldürek. Hadi hadi gel gel. <laughs> Say, o da öldü. <laughs> Say ya. Neyse. O zaman ben base'e gideyim ya. Base'e öleyim ya direkt hatta zaten. Ölünce el önümde bir şey yok. Ee, bir öldürmem var. Yatak kırmam yok. Sonra öldürmem de yok. Neyse ben o zaman mavilere gidiyoruz o zaman biz büyük ihtimalle. Ortaya yol çekmişiz. Yok çekmemiş. Lan. Oğlum sadece benim ya vallahi mouse şey oldu ya. Mouse bir şeyler oldu da ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ay yani birisi atom bombası patlatıyor bir yerler ama. Kırmızı hayırlısı. Biz neredeyiz bu arada bizim ekip? Bizimkiler base'de full. Ben o zaman bir mavilere bakayım ya gene de. Ne olur ne olmaz. Üç kişiler aga be. Üzücü. Biz onların var ya bitirmişiz lan. Hop. Hop tamam. Gittim. Hadi gelin lan. Büyük ihtimalle bana şey atacak. Neyse. Direkt koşuyorum ya. bir, üç, iki, bir. Bir şey olmaz ya. Ölsek de bir şey olmaz. Neyse. Öyle tek iki vursa öldürdüler beni. Bizimkiler ne yapıyor ya Beyza öyle? Saçma sapan oturuyorlar büyük ihtimalle ama. Ben karışmıyorum onlara. Ben şuradaki şeyi alayım. Elması. Oo, ha bizim kalmış. Bu elmaslar ne yapıyorlar ya? Bir tuzak alın hacı. Bir kılıç alın. Kılıç güncelleme bir şeyler yapın işte. Acaba lan. Aa kırmızı ortaya yol çekti. Ne şükür ya. Valla hele şükür. Kırmızı çekti ama sarı geliyor. Oo, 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 aa. Ne oldu önce? Vurma oğlum artık. <laughs> Üç kere vurdu. Üçünde de dayandım da sonunda aşağı attı. Tamam güzel tuzak satın aldık. Elmas şeyi elmas iki seviye yükseldi. Okey. Ben full ortaya gideceğim ya. Neyse. Hop.
Tamam. Ee, maviye doğru gideceğiz. O mavi, mavi burayı şey yapmış. Ee, yola kırmışlar. Okey. Sarı patladı mı? Sarı bir şeyler yapmış ama orada. Adamlar bildiğin şey dikmişler. İsmi nedir? Anlayın da. Acı. Kırarım. Kırarım. Hayır ya, bunu kıramam ama. Hadi lan belki. Gözükmediysen var ya. Vallahi kırarım. Bizimkiler tuzağa yakalandı ama. Hayır kır kır. Hayır kıramadım ya. Gördü beni. Ee, ha, alır mı beni? Alır ya. Ha, bayağı geçmişler baksana. Adamlar oğlum. Tuzağa takılıyorlar lan. Ne oluyor bizim? Öleyim mi? Bekle ben. Bizim, bizim yere ne oluyor? Ee, acaba... Oğlum bizde hiçbir şey de yok ha. Ha mavi. Ya bak mavi. Hadi sinirimi bozuyorsun ha mavi. Mavileri patlatmamız lazım ya. Sarılar da zor olacak. Gel gel. Bak. Ne yapıyorsun ya? Üstüme atlamadı. Atladı. Hop vurdum. Aa bu da YouTuber. İsmi neyse lan. İsmi ne acaba? Bak göremedim ismi. Ee, vuruyorum. Oğlum bekle artık daha vur. Hayır. Vuramadım. Ne, ne oluyor? Oğlum. Bizim yere bir şeyler oluyor he. Pat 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 diye sesler ki. <gasps> Hayır ya. Ya oğlum. Ya vallahi bak öl ya. Harbi öl ya. Aa herkes patlamış dur. Kanka o zaman dur, ölmemiz lazım. Gelin gelin. Ee, bekle gel gel. Bizim acil gelişmemiz lazım dur. Ee, ne yapabiliriz? Set de çekemiyoruz. Çok iyi. Bittik ya. Ha eyvallah. Hop. Bir bundan. Bir de bu on iki altın. Tamam biraz daha biriktireceğiz. Sandıklarda yine hiçbir şey yok. Bittik ya biz. Bittik bittik. Dayanmamız lazım. Ee, tamam. Bayağı gelişecek biz o zaman. Bayağı gelişmemiz de lazım ya. Tam demir kılıcım var. Herkes patladı şu an. Gel ben ejderhaya gideceğiz. Eyvallah. Ee, şuradan bir tane alalım. Okey. Evet arkadaşlar az önce bir baskın yedik maalesef ki. Ee, öyle. Bekle ben sana bir tane şundan atayım. Al kanka. Hop. Neyse. Almadı. Az önce baskın çok garip bir baskındı ya. O acı bak artık düz yolda ölmemem lazım. Tamam geliyorum bekle.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes.